Kolay gelsin.
Teşekkür ederim Bedri abi, hoş geldin.
Yarın halk günü.
Yarın halk günü, onun hazırlığını yapıyoruz abi. Yine danalarımız kesildi. Şimdi onları kemikten ayıracağız. Yarın hazırlığını yapacağız.
Maşallah diyelim maşallah.
Teşekkür ederiz abi. Bunlar gene bizim kendi besi çiftliğimizden olan dana.
Tosun ne?
Tabi abi. Tosun harici yok abi. Bunlar biz kendi çiftliklerimizde yetiştiriyoruz abi. Maşallah. Daha yumurta olmuş abi.
Suat Usta nereye gitti?
Usta şu an mangal bölümünde yemek pişiriyor abi. Salata yapıyor. Meşhur pusatımız.
Yarına ne hazırlıkların var?
Yarın abi tavuk çeşitlerimiz, kuzu çeşitlerimiz, dana kuşbaşı, kıyma, antrikot, bonfile, kemikli et. Yani bir kasap dükkanında ne arıyorsan her şey var abi. Yok diye bir şey yok abi.
Kemikleri ayırıyoruz.
Tabii kemiklerden çıkaracağız ki abi. Yarın rahat rahat satabilelim.
Et kemikten nasıl ayrılıyor değil mi?
Aynen öyle abi. Bak abi. Bana o kadar etti ki bu kolun kürek kemiği.
Bu kürek mi?
Abi hoş geldin. Bir benim abi. Sağını solunu iyice açıyorsun abi. Zarlar var. Zarlardan alıyorsun. Bak şuradaki zarı gördün mü abi? Bıçağı taktın mı zaten o kendiliğinden gelir abi. Abi ne versin sana?
Evet, sipariş vereceğim. Pazar günü sorun.
Pazar gününe sipariş. Başım üstüne abi. Şimdi kürek kemiğini alacağız abi. Bismillah. Kürek kemiğimiz tamam abi.
Maşallah. Usta işi böyle işte.
Tabi abi. Bu bizim iki kuşak mesleğimiz abi. Dededen babaya, babadan oğula abi.
Ha, pırıl pırıl bir kemik.
İşlem tamam. Şimdi ilikli kemik bu kırığa çıkığa çok iyi abi.
Evet, ilik neye yarıyor?
Abi şu ilikli kemiği kaynatıyorsun, bunun suyunu alıyorsun. Yemeklere, çorbalara çok iyi. Çok faydalı bu. Özellikle ayağın kırıldı, çıktı. Yani her derdin devası bu abi.
Hmm.
Şimdi bunun içinde ilik var.
Tabii abi. İstersen keselim gösterelim abi. Geç. İlikli kemik abi. Bunun suyu her derde deva abi. Bunun çok da fazla talebi var. Şu ilik abi. Bunu kaynattığın zaman bunun kolajeni çıkıyor. Her derde deva bu. Bir hayvanda 8 adet böyle ilikli kemik olur. Ama en kullanışlısı 4 tanedir. Bir danada 4 tane var bunda. 2 tane kolda, 2 tane arka butta. Ama bunların maçaları var. Onların ilikleri bunlara göre daha azdır yani. Normalde 8 adet var. En verimlisi 4 adettir abi. Şu kadar. Bak abi. Güya bak. İlik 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 dedikleri bu. Abi hoş geldin.
Hmm.
Tüm müşterilerine afiyet etti, afiyet olsun abi. Abi yarın halk günümüz. Yarın halk günün fiyatlarını beraber buradan verelim.
Evet.
Müşterilerimizin aklında şüphe kalmasın. Yarın dana kemikli kaburga 380 lira abi. Dana kuşbaşı 450 lira. Dana kıyma 410 lira. Bu yağlı yağsız fark etmez. İsteyen yağlı alabilir, isteyen yağsız alabilir. Yağsız eti farklı bir fiyatta satmıyoruz. Kuzu kısa but 450 lira. Kuzu kol 430 lira. Kuzu gerdan 420 lira. Bunların hepsi süt kuzusu. Bamit baget 85 lira abi. İncik Talex 110 lira. Kemiksiz filota göğüs 120 TL. Karışık ızgara kanat 198 lira. Baget tekrardan 85 lira. Bütün piliç 75 lira. Bu tarafa geçelim abi. Yine bütün piliç 75 lira. Karışık ızgara kanat Banvit 198 lira. Ama Banvit'ten bahsediyoruz abi. Şoklu kanattan falan bahsetmiyoruz. Şimdi şoklu kanadı açıp soslayıp satmıyoruz. Biz Banvit'in orijinal kanatını satıyoruz. Bak Banvit'in üzerindeki fiyat kaç para bugün? Oradan bir tabak kanat verir misin? Bak abi. Banvit'in üzerindeki kanadın kilosu 271 lira 60 kuruş. Biz 198 liraya satıyoruz abi.
Normalde 271 lira 60 kuruşa satılıp bu kanat 286 lira para çıkarıyor. 1 kilo 56 gram. Biz bunu 198 liraya satıyoruz. 200 lira para çıkarıyor. 86 lira fark var. Bir tabak kanatta abi. Al abi bunu yerine koy. Kalçalı but 80 lira abi. Kovan göğüs 80 lira abi. Baget 85 lira abi. Abi kuzu külbastı, süt kuzu külbastı 550. Arka tarafta kuzu pirzola var. Kalem pirzola 550. Kuzu şiş 550. Kuzu kaburga 480, sadece ince kaburga. Yine soslu kanadımız 198. Şinitselimiz 140. Devam edelim. Bu da aynı şekilde karışık ızgara kanadımız 198. Tavuk pirzolamız 100 lira mangallık. Yine kanadımız 198. Afiyet et müşterilerine şimdiden afiyet olsun. Cumartesi Halk Günü'ne tüm müşterilerimizin faydalansınlar.